Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Önlisans KPSS sonuçları açıklandı. Arkadaşlarımızdan da sıkça sorular geliyor. Taban puanlar nereye kadar düşer, hangi bölümlerde alım yapılır, onlara bakacağız, değerlendireceğiz arkadaşlar. Geniş olarak nereye başvuru yapacaklar, hangi sertifikalar isteniyor, bununla ilgili güzel bir değerlendirme yapacağız. Şimdi arkadaşlar en çok aşçılıkla ilgili sorular geliyordu. Bildiğiniz üzere geçen yıl Milli Eğitim Bakanlığı personel alımları Türkiye geneli farklı birimlerde olmak üzere taşra teşkilatına yapılmıştı. Bu kapsamda 5872 kişilik kadro ile, yani yaklaşık 6000 diyebilirsiniz buna, 2593 aşçı alımı ve 3279 aşçı yardımcısı alımı yapılacaktır. Bu alımlar oldu arkadaşlar. Bunun dışında farklı zamanlarda yine alımlar yapıldı biliyorsunuz. Şimdi bu neydi arkadaşlar? Geçen yıl 25 Ekim'de başlayıp 5 Kasım'a kadar müracaatlar alınacak denilmişti. Başvurular adayların tercihlerine göre E-Devlet, Milli Eğitim Bakanlığı, Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım ya da Kariyer Kapısı sistemler üzerinden elektronik olarak internetten yapılacaktı. Şimdi adaylar müracaat adımında il ve ilçe seçimi yaptılar. Yine yapılacak arkadaşlar. Onay işlemleri amacıyla lüzumlu olan il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü seçimi müracaat sırasında unutulmamalı. Çünkü oraya arkadaşlar onaylatmaya götüreceksiniz. Belgelerinizi sisteme yükleyeceksiniz ve il ve ilçe milli eğitimler de başvurunuzdan sonra bunları inceleyip onaylayacaklar. Hem de sistemde bir takım evrakların yüklenmesi istenecek. Bunu da söyledik zaten. Şimdi arkadaşlar lise mezunları için okul şartı var. Orta öğretim kurumlarının aşçılık veya mutfak bölümlerinden mezun olmak. Bakınız. Ya da herhangi bir orta öğretim programından mezun olup sertifika tablosunda yer alan sertifika veya belgelerden birine sahip olduğunu belgelendirmek. Bu belge önemli arkadaşlar. Bunlar inceleniyor. Bunları sisteme yüklüyorsunuz zaten. Önlisans mezunlar için bölüm şartı var. Aşçılık, gemi aşçılığı, hazır yemek aşçılığı, yemek pişirme teknikleri, gastronomi ve mutfak sanatları, yiyecek içecek işletmeciliği, içecek işletmeciliği programlarının birinden mezun olup sgkbülteni.com ya da herhangi bir Önlisans programından mezun olup sertifika tablosunda yer alan belgelerden birine sahip olduğunu belgelendirmek. Bunu da sisteme yükleyecek arkadaşlarımız. Şimdi geçen yıl ne olmuştu? Alım olacağı zaman duyuru yapılacak zaten. Duyuru yapıldıktan sonra arkadaşlar E-Devlet, Milli Eğitim Bakanlığı, Kariyer Kapısı Kamu İş Alımı Kariyer Kapısı adresinden başvurular yapılabilecek arkadaşlar. Yani bakınız, elden belge teslimi olmayacak denilmişti. Bu sene de aynı şekilde olacak. Zaten duyuru yapıldığında ilanda yazacaktır. Genelde bakınız, elektronik ortamda başvurularını tamamlamaları gerekmektedir denilmekte. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere aşçılıkta da hem ortaöğretim hem de Önlisans mezunlarının başvurabileceği memurluklar var. Aşçı ve aşçı yardımcılığı var. Ve kurumlar bazında da değişiklik gösteriyor. Milli Eğitim Bakanlığı da alım yaptı. Sosyal Güvenlik Kurumu da alım yaptı. Daha sonra Sosyal Politikalar Bakanlığı bununla ilgili alım yaptı. İçişleri Bakanlığı'nın alımları oluyor. Yani bu ilana göre başvurunuzu yapıyorsunuz. KPSS bu puanı şart arkadaşlar. KPSS puanına göre yapılıyor. Ben size onları da söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakınız. En son aşçı yardımcısı KPSS atama taban puanları denmiş. Neydi arkadaşlar? Bu orta öğretim için. Burada gördüğünüz üzere aşçı yardımcısı alınmış 70 puanda. Mesela İzmir'e alınmış aşçı yardımcısı 69 puan. Aşçı yardımcısı 69 puan, 68 puan Gaziantep, 65 puan var arkadaşlar. Neresi? İstanbul. 65 puanla İstanbul'a aşçı yardımcısı olarak destek personeli kadrosunda arkadaşımız atanmış. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi bu ilanda orta öğretim mi, Önlisans mı, kimlerin başvurabileceği zaten ilan ediliyor duyurularda. Bundan haberdar olacağız kılavuz yayınlandığı zaman. Ya ve bu sene arkadaşlar 5000-6000 civarında yine aşçı ve aşçı yardımcısı alınması bekleniyor ve memurlukta bunlar eklenince bayağı bir farklı bakanlıklar nezdinde alım olacaktır. Bu sene seçim yılı bildiğiniz üzere seçim yıllarında iyi alımlar oluyor. Yani bu sene güzel bir alım olup birçok kişinin atanacağını düşünüyorum ben.
Şimdi hemen şunu da söyleyelim arkadaşlar. Mesela bunlar KPSS puanı olmadan atama olmuyor arkadaşlar. O şekilde kadro verilmiyor. KPSS puansız olanları sormuş arkadaşlarımız. Maalesef arkadaşlar bunlar memurluk olsun, aşçılık olsun, fizyoterapist olsun, hemşirelik olsun. Bunlar da KPSS puan şartı oluyor. Ya olmayan bölümler de oluyor. Belediyelerin alımları oluyor. Mesela buralarda takip edeceksiniz. KPSS puanı istemiyor. Üniversitelerin alımları oluyor. Buraları takip edeceksiniz arkadaşlar. Buralarda KPSS puanı olmuyor. Ama diğerlerine bakınız. Şurayı yapalım. Şu kısmı yanlış anlıyor arkadaşlarımız. Yani bununla ilgili sorular sormuşlar. Burada sıkıntı oluyor. MEB personel alım için adaylardan herhangi bir taban KPSS puan şartı talep etmiyor. Bu ne arkadaşlar? Zaten 2020 yılında arkadaşlarımız sınava girmişler. O yüzden dolayı tekrardan 2021 için mesela herhangi bir puan istenmedi ki çünkü çift yıllarda yapılıyor Önlisans ve orta öğretim sınavları. O yüzden dolayı da devamında ilanda zaten yazıyor bu arkadaşlar. Kılavuzda bu kapsamda adayların 2020 yılında yapılmış olan KPSS sınavından lise için P94 bakınız, Önlisans için P93 ve lise için P3 puan türünden puan almış olmak şartı aranacak. Neymiş arkadaşlar? Bakalım. Bakın lise için P94, Önlisans için 2 yıllık bitirenler için P93 puanı, lise için P3 puan türünden puan almış olmak şartı aranacak. İlana göre puan şartları zaten söylenecektir. Yani bu yüzden dolayı puansız alım olan yerler farklı. Bu sorduğunuz alanlar aşçı, aşçı yardımcısı, fizyoterapist, memurluk, buralar arkadaşlar puan üstünlüğüne göre alım yapılan yerler. Bunu da cevaplamış olalım. Yine arkadaşlar mesela bakınız ÖSYM tarafından yapılan kamu personel seçme sınavı B grubundan Önlisans mezunları için 2020 yılı P93 denmişti. Şimdi 2022 P93 istenecek. Orta öğretim mezunları için 2020 yılı için KPSS P94 puan türlerinin birinden en az 60 almanız gerekiyor arkadaşlar. 60'ın altında alanlar başvuru yapamayacaklar.
En az 60 ve üzerinde KPSS puanı almış olmak kaydıyla başvuranların en yüksek puandan başlanarak sıralanması neticesinde alınacak sözleşmeli personel sayısı kadar aday arasına girmek. Yani yine bir sıralama olacak puanınıza göre, puan üstünlüğüne göre. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar aşçı ve aşçı yardımcısının şartları. Bakınız. Şimdi ilan demiştim ya, buralarda yazacak arkadaşlar. Bakın şartlarında bu sertifikalardan birine sahip olacaksınız. Daha önce de söylemiştik. Orta öğretim kurumlarının herhangi aşçılık veya mutfak bölümlerinden mezun olmak mesela. Burada arkadaşlar Önlisans için başvuruyorsanız aşçı ve yardımcısı şartlarında burada da bu programlardan birinden mezun olmak. Az önce söylemiştik. Aşçılık, gemi aşçılığı, hazır yemek gibi. Ve bunları belgelendireceksiniz. Lisans mezunu olanlar için de dediğimiz gibi bu lisans programlarından gastronomi, gastronomi ve mutfak sanatları, yiyecek, içecek, işletmecilik bunlardan birine sahip olduğunuzu belgelendirmeniz gerekecek. Mesela burada arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bakın arkadaşlar 2 Mart 2022 Milli Eğitim Bakanlığı 4B 81 ilde 1651 aşçı yardımcısı ve fizyoterapist alımı. Şimdi bu yılda sürekli dönem dönem alımlar olacak. Bunu bekleyeceğiz. Ne zaman olur arkadaşlar? Aralık ayı içerisinde ilan edilebilir ve Ocak'tan sonra ilan edilebilir. Seçimden önce kesin gelecektir. Nasıl olur? Farklı bakanlıklar için memur, aşçı, aşçı yardımcısı alımları beklenmekte. Ocak, Şubat aylarında ilan gelebilir. Nisan, Mayıs aylarında tekrardan bir ilan gelebilir. Yani bol atamalı bir yıl olacağını düşünüyorum ben. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada da şehirlere göre alımlar var mesela. Ben yani bunun daha detaylısı vardı, onu da göstereyim. Bu az önceki kısım arkadaşlar. Burayı düzeltelim. Lisans arkadaşlarımız P3 Ön lisanslar P93, orta öğretim düzeyinde olanlar yani lise mezunu olan arkadaşlarımızın da P94 puan türlerinden puan almış olması lazım. Lisans P3, ön lisans P93, lise P94. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Devlet memurluğundan çıkarılmamış olmak lazım. Olağanüstü hal kapsamında yürürlüğe konulan kanun hükmünde kararnamelerin kamu görevine son verilmemiş olması gerekiyor. İşte mesleğine engel olacak bir hastalığının bulunmaması gerekiyor. Bir rapor alıyorsunuz zaten hastaneden ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmak. Maaşları arkadaşlar şu anda 7.000-8.000 lira bandında. Bu geçen yılkiydi. Zamlar zamsız halleriydi. Zamsızken 5.000 civarında alıyorlardı. Son gelen zamlardan sonra 7-8.000 arasında derece ve kademesine göre değişmekte. Yani bu şekilde, yani sertifikalarda dediğimiz gibi MEB onaylı aşçılık sertifikası. Bakınız. MEB onaylı aşçılık sertifikası. Bu da çok sorulmuş. Hangi sertifika lazım diye. 3308 sayılı kanuna göre aşçılık dalında ustalık veya kalfalık belgesi, aşçı bonservisi. Bunların olması gerekiyor arkadaşlar. Bakınız. Burada da ne denmiş? Şimdi aşçı yardımcısı sertifikasına sahip olanlar sadece sözleşmeli destek personeli, aşçı yardımcısı pozisyonuna başvuruda bulunabilecektir. Aşçı yardımcısı sertifikası ile sözleşmeli destek personeli aşçı pozisyonuna başvuru yapan adayların başvuruları geçersiz sayılacak. Hizmet sözleşmesi yapılmış olsa dahi iptal edilecektir. Arkadaşlar, bakınız. Aşçı yardımcısı sertifikası ile sözleşmeli destek personeli aşçı pozisyonuna başvuru yapan, yani aşçı yardımcısı sertifikanız varsa siz aşçı yardımcılığına başvuracaksınız. Geçen yıllarda bu şekilde başvurusu yanan arkadaşlarımız olmuştu. Yanlış sertifikayla yanlış bölüme başvuruda yapınca iptal ediliyor ve daha sonra büyük bir hüsranla karşılaşmışlardı. Atanabilecek konumda olmasına rağmen atanamayan arkadaşlarımız olmuştu. Yani başvurular esnasında buna dikkat etmek gerekiyor. Yani aşçı yardımcısıysanız aşçı yardımcılığına, aşçıysanız da aşçılık kategorilerinde adaylarla yarışacaksınız arkadaşlar. Bir sıralama sınavı zaten bu, puan üstünlüğüne göre atamalar yapılıyor.
İstenen belgelerde arkadaşlar hazırlamak isteyenler hazırlayabilir. Diploma veya e-devlet üzerinden alınacak mezuniyet belgesi. Aşçı ve aşçı yardımcısı unvanına yapılan başvuru için istenen sertifika veya belge. Bunlar yani arkadaşlar. Şimdi o puanları da ben göstermek istiyorum. Şöyle. Mesela arkadaşlar burada ön lisans KPSS'ye göre bazı kamu kurum ve kuruluşlarının kadro pozisyonlarına yerleştirme sonuçları denmiş. Yani bakınız şuradan inceleyelim. Memur var, şoför, sekreter, ambar memuru, konduktör, tekniker, daha sonra arf memuru, iş makinesi, bakın tekniker. Yani puanlarına baktığımızda mesela arkadaşlar en küçük puanlar mesela şurada 71 var. Neymiş? Afyon Karahisar, Afyon Kocatepe Üniversitesi'ne tekniker alımı yapılmış. 2 kişi. Mesela bakalım arkadaşlar. Yani çok yüksekle kapatan bölümler de var. 96 puan mesela tekniker Tokat. Mesela şurada 74'ü gördüm arkadaşlar. Ordu'ya şoför, Ordu Üniversitesi'ne. Mesela demir yollarının puanları bir tık daha fazla arkadaşlar. 80 ve üzerinde. Şimdi onunla ilgili de bir tablo var. Onu da göstereceğim size. Mesela şurada 90 puan var mesela. Tüketici hakem heyeti raportörü. Nereye gelmiş? Diyarbakır'a. Yani iyi bir yere atanmak istiyorsanız arkadaşlar ön lisans özellikle 80 ve üzerinde. Orta öğretimde 70 ve üzerinde olması lazım. İyi bir yer istiyorsanız. Mesela ne olmuş? Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tekniker olarak 84. Bilgisayar işletmeni olarak Ankara'da Şeker Fabrika Genel Müdürlüğü'ne 88'de.
Şimdi yani mesela şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu alımlar sürekli oluyor. Mesela 4 Eylül 2022, yani geçtiğimiz aylarda Milli Eğitim Bakanlığı yine açıklama yaptı. MEB KPSS B grup puan sıralaması esas alınarak merkez teşkilat birimlerine görev yapacak 2 aşçı, 4 aşçı yardımcısı, 8'i kadın, 24 temizlik personeli ve 10 şoför olmak üzere toplam 40 sözleşmeli personel alınacak dendi. İşe alım kariyer kapısı .gov.tr'den 12-16 Eylül tarihleri arasında yapılacak dendi. Bu şekilde de ilanın detayları ve başvuru şartlarına ulaşmak için tıklayınız deniliyor. Yani burada oldukça zaten söylemeye çalışacağız sizlere. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu sene iyi bir alım olacağını düşünüyorum. Mesela bazı bölümlerin en düşük puanları biraz karışık olmuş ama ambar memuru mesela arkadaşlar 73. Yani daha sonra arf memuru 74. Mesela bilgisayar işletmeni 75. Büro personeli 71. Mesela hemşire var arkadaşlar 64, 2020'ye 2. Şoför mesela 74. Yani bu şekilde arkadaşlar, umarım herkesin atanması dileğiyle. Yine sorularınız varsa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.